Herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden hızlı bir şekilde San Andreas içeriklerimize devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar başlıktan da anlayacağınız üzere gerçekten o değişik şeyi inceleyeceğiz. Bakalım arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyor musunuz? Hepimiz bu videoda bunu öğrenmiş olacağız arkadaşlar. Bilenler tabii ki de vardır. Hani bilmeyenler için anlatıyorum arkadaşlar ben bu hani olayları. Videomuza geçmeden önce hala kanalımıza abone değilseniz hemen bizlere aşağıdan abone olabilir ve bu videoda arkadaşlar 1000 like istiyorum ki bu tarzda içeriklerin devamı için. Ve bu arada ikinci kanalıma da abone değilseniz ikinci kanalıma arkadaşlar hemen kartları veriyorum. Oradan abone olabilirsiniz. Son olarak Instagram'dan beni takip etmiyorsanız arkadaşlar şuraya isim vereceğim. Oradan beni takip edebilirsiniz. Şimdi fazla atmadan hemen videomuza geçelim. İyi seyirler. Evet arkadaşlar oyunumuza geldik. Şu anda Las Venturas'tayız. İstiyorsanız hemen bu yeşil CJ ile anlatışa geçelim arkadaşlar. Şu an dediğim gibi Las Venturas'tayız. Gerçek anlamıyla Las Vegas'tayız arkadaşlar. Şimdi bir tane araba bulalım şuradan. Ver bakayım buradan bir tane araba acı. Ver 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 ver. Hemen arkadaşlar bizler nereye gidiyoruz biliyor musunuz? Los Santos değil, Las Venturas polis departmanına gidiyoruz. İlk defa Las Venturas'a gidiyoruz arkadaşlar. Yani polis departmanına gidiyoruz. Şimdi istiyorsanız hemen yolumuza koyalım. Zaten hemen yakın, hemen şu arkada. İstiyorsanız gidelim. Tabii ki dediğim gibi bunu bazı kişiler biliyor, bazı kişiler de bilmiyor. Ama ben dediğim gibi bilmeyenler için anlatıyorum arkadaşlar. Ve bazı ek olarak gizemleri, oyun hatalarını falan da göstereceğim bu videoda. O yüzden arkadaşlar bol bol like'larınızı bekliyorum. Şimdi istiyorsanız hemen ben buradan gireceğim. Evet. Şu an arkadaşlar Las Venturas polis departmanına geldik. Hemen içeri girelim. Evet. Burası büyük bir departman arkadaşlar. Baya baya büyük. Herhalde San Andreas'ın en büyük polis departmanı burada diye biliyorum. Düşünürsek evet burası. Şimdi arkadaşlar burada sizlerin dediğim gibi bazı kişilerin bildiği, bazı kişilerin bilmediği bazı gizemler var, göndermeler var. İstiyorsanız hemen başlayalım. Elimizde kamera yok. Aslında sniper'la da olmaz ya. Şöyle tamam. Evet arkadaşlar görüyor musunuz? Burada gazeteler var ve insan yüzleri var. İnsan yüzlerini görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın bu şekilde insan yüzleri falan da var. Evet buradaki insanlar kim? Şunun kim olduğunu açıkçası bilmiyorum arkadaşlar. Bunu eğer sizler biliyorsanız mutlaka yorumları yazın. Ama ben şu iki kişiyi biliyorum ya. Sağdaki iki kişi arkadaşlar biliyorum. Bu en alttaki kişi kim biliyor musunuz? Manhunt oyunundaki arkadaşlar baş karakterimiz. Zaten Rockstar Games de bu oyunu yapmıştı. Hani o oyuna gönderme var arkadaşlar. Bu bizim baş karakterimiz. İsmini tam hatırlamıyorum ama unuttum arkadaşlar. Sizler biliyorsunuzdur. Manhunt'taki baş karakterimiz, yani baş oyuncumuz <laughs> oynuyoruz ya işte o karakter arkadaşlar. Ve üstteki de Frank Tenpenny andırdı bana. Zaten büyük ihtimalle olur diye düşünüyorum. Çünkü baya baya benziyor. Baksanıza değil mi? Size göre de benziyordur zaten. Baya baya benziyor. Uzaktan görsem bu Tenpenny derim ben. Ama şu adamı hala bilmiyoruz. Belki suçludur. Belki de başka birisidir. Ha, dediğim gibi arkadaşlar biliyorsanız yorumlara yazın. Biz de bilelim. Herkes bilsin. Ha, şu iki kişi size anlattığımız arkadaşlar zaten. Bu iki kişiye gönderme var. Belki başka yerlerde de olabilir. Geziyoruz geziyoruz ama yine aynı tabloyu görüyoruz. Panoyu görüyoruz. Genellikle burası hep aynı dizayn edildiği için bak yine aynı polisler falan oraya bakıyor.
Falan filan. Başka işte buralarda herhangi bir şey yok. Geziyoruz geziyoruz. Yine aynı arkadaşlar gibi. Modellemeler buradakilerin aynısı. Bakın aynı yine. Polis falan burayı inceliyor. Belki başka birisi de bilmiyorum ya. Yok yok, benzetemedim ben abi onu. Yok, benzetemedik onu. Yine aynı. Falan filan. Yine aynı. Ve burada arkadaşlar bir olay dönüyor. Eğer buraya geldiyseniz bakın şu yerlere. Bu adamlar bir yerden sonra kavga etmeye başlıyor diye biliyorum. Geçen geldiğimde öyle olmuştu çünkü. Herhangi bir mod yok. Zaten görüyorsunuz ESC'ye bastığımda. Yani bakın belki burada kavga ediyorlardır da. Ya ben bir kızla erkek kavga ettiğini görmüştüm. Ve baya böyle baya baya kavga <laughs> ediyorlardı. Ama burada herhalde ah, keyif onlara güzel. Ve keyfiyse artık. Patlıyor. <laughs> Hemen arkadaşlar kaçalım buradan. Herhangi burada ek olarak bir şey yok. Yani göremedik arkadaşlar. Sizler biliyorsunuz mutlaka yorumları yazın ki ben de çekeyim arkadaşlar. Çünkü içeriklerimiz her geçen gün tükeniyor. Çok azıcık bir şey kaldı. Bakalım nasıl olacak kanalın gidişatı. Hakikaten ben de bunu merak ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar ne izlemek istiyorsanız yorumları mutlaka yazın. Evet, burada da farklı bir şeyler yazıyor. Yani modellemeler aynı burada. Şimdi istiyorsanız abi, istiyorsanız bizim diğer o hataya geçelim. Sizlere söylediğim gibi bakın diğer çıkıştan çıktığım için bu kapıdan çıktı. Şimdi zaten yakında evet Emerald İsle mi yazıyor lan orada, bir dakika okuyamadım tam. Emerald Island diye biliyorum ben onu ya. İsle yazıyor, Allah Allah. Aşağıda yazar ismi. Zümrüt Adası diyor. Island falan yazmıyor, anlamadım. Aha, CJ'nin annesini bulduk. Aa, buraya oturduğunda ilk defa bir karakterin buraya oturduğunu görüyorum. CJ'nin annesi arkadaşlar. Yes cevabını ve konuşuyorlar şu anda. Evet, bizi bırakıp gittin Las Venturas'ı, kaçtım vallahi. İşin gücün yok. Evet, şimdi geldik buraya bakın. Burada arkadaşlar bir hata var. Buradan hemen şu sokaktan girelim. Ya da ben size şu en sağlıklısı buradan göstereyim. Yine annemiz burada. Yeter artık ya. Tamam. Polisi de ezdik. Şimdi arkadaşlar. Aa, ne oldu lan? Şimdi dümdüz ilerliyoruz ve hemen buradan sağa bakıyoruz. Burada arkadaşlar bakın spam hatası, adam düştü, gördünüz mü? Adam düştü oradan. Ama bak yine düştü. Bak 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 düşüyorlar. Burada arkadaşlar bir spam hatası var. Oyun burayı unutmuş. Unutmuş arkadaşlar ve adamlar yere çatır çutur düşerek ölüyorlar ama burada herhalde ölmediler artık. Bazen ölüyorlar, bazen ölmüyorlar. Zaten o adamların kim olduğunu görmüş oldunuz. Yine şuradan uzaktan izleyebilirsek. Şöyle arkadaşlar, yani burada bir hata var. Oyuncular buradan pat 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 düşüyor. Bakın ha bak. Öldü mü ölmedi mi sizce? Bence ölmemiştir o.
Ha bak ölmedi, adam aşağı düştü. Ya burada arkadaşlar dediğim gibi bir hata var. Bu hatayı ben de anlamadım. Aa ne oluyor lan? Ha bu arada bir tane daha hata var. Bak arabalar hep böyle geri dönüp gidiyor. Ben o hatayı çok keşfettim arkadaşlar. Siz de keşfetmişsinizdir. Bu tırlar oluyor ya böyle dönüp dönüp gidiyor, arkasından gidiyor falan. Saçma sapan bir hareketleri var, ben anlamadım onu. Herhalde spamla ilgili bir şeydir o da. Ha, bu karakter burada olarak arkadaşlar düşerek ölüyor. Başka hani göstereceğim fazla bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi mutlaka yorumları yazın ki ben de yeni içerikler, yeni oyunlar falan filan derim ben. Türlü türlü türetilir arkadaşlar bunlar. Sizler mutlaka yazın ki ben de çekeyim arkadaşlar. Yani videolarımız tükenmesin. Çünkü tükendiği zaman video gelmeyecek. Video gelmediği zaman ne olacak? Kanal batacak. İzlenmeyeceğiz. Yani hiçbir şekilde ne artışımız olacak ne de eksimiz olur hatta. Bayağı abone falan gider çekemezsek video. O yüzden yorumları yazın arkadaşlar. Ne bulduysanız hani araştırmaların sonucunda ne bulduysanız bana yorumları yazın ki ben de arkadaşlar çekebileyim. Burada kısa bir görev varmış burada. Burada bir görevler var. Burada oyunu %100 bitirmek için bunlar lazım. Onlar lazım diyoruz. Ve arkadaşlar videomuzu burada bitiriyoruz. Baştan sona izleyen herkese teşekkür ederiz. Abone olmayı ve like atmayı da unutmuyoruz. O zaman kendinize bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.